Rüyada aslan görmek. Rüyada aslan görmek genellikle güç, cesaret, liderlik, özgüven ve hakimiyetin simgesi olarak yorumlanır. Aslan, rüyada görüldüğünde kişinin içsel gücünü, karşılaştığı zorluklara karşı gösterdiği cesareti ve hayatında liderlik rolü üstlenme potansiyelini temsil eder. Ancak rüyanın detayları, aslanın davranışı, sizin aslana olan yaklaşımınız ve rüyanın genel atmosferi yorumlamayı derinleştirebilir. Aslan doğada bir lider ve güç simgesidir. Rüyada aslan görmek, kişinin içindeki liderlik özelliklerini, özgüvenini ve güçlü karakterini temsil eder. Bu rüya hayatınızda zorluklara karşı güçlü bir duruş sergilediğinizi veya bu gücü keşfetmek üzere olduğunuzu gösterebilir. Aslan, aynı zamanda otorite ve kontrolü ifade eder. Rüya hayatınızdaki bir durumda hakimiyet kurma veya otoritenizi ortaya koyma ihtiyacınızı yansıtabilir. Rüyada aslan görmek cesaretinize vurgu yapar. Bu rüya kendinizi ve sevdiklerinizi koruma konusunda kararlı olduğunuzu ve engellerle yüzleşmekten korkmadığınızı simgeler. Aslan gücün yanı sıra kontrol edilmesi gereken bir tehlikeyi de temsil eder. Rüyada saldırgan bir aslan görmek, hayatınızdaki potansiyel tehditlere veya yüzleşmeniz gereken zorluklara işaret edebilir. Rüyada sakin ve zararsız bir aslan görüyorsanız, bu içsel huzuru ve kontrolü ifade eder. Hayatınızda güvende hissediyor ve çevrenize olan güveniniz sayesinde sorunların üstesinden geliyorsunuz demektir. Rüyada saldırgan bir aslan bir tehdidi veya mücadeleyi simgeler. Bu rüya hayatınızda baş etmeniz gereken bir sorunla karşılaşacağınızı veya mevcut bir durumun sizi tehdit ettiğini gösterebilir. Yaralı bir aslan görmek ise gücünüzün ve özgüveninizin bir şekilde zedelendiğini gösterebilir. Bu fiziksel, duygusal ya da ruhsal bir yarayı iyileştirme ihtiyacını ifade edebilir. Rüyada ölü bir aslan görmek, hayatınızdaki bir dönemin sona erdiğini veya bir gücün ya da otoritenin etkisinin azaldığını simgeler. Bu rüya, bir liderlik pozisyonunu kaybetmek ya da bir hedefin artık sizi motive etmediğini de gösterebilir. Rüyada aslan beslediğinizi görmek, içsel gücünüzü ve liderlik özelliklerinizi beslediğinizi gösterir. Bu aynı zamanda koruyucu bir figür olduğunuzu ve başkalarına destek sağladığınızı da ifade edebilir.
Rüyada bir aslanla kavga ettiğinizi görmek, güçlü bir rakiple yüzleştiğinizi veya kendi içinizdeki korku ve zorluklarla mücadele ettiğinizi gösterebilir. Rüyanızda bir aslandan kaçtığınızı görmek, karşılaşılan güçlü bir tehditle yüzleşmekten kaçındığınızı veya hayatınızdaki bir sorunu görmezden geldiğinizi simgeler. Rüyada aslanı evcil hale getirmek, güçlü yönlerinizi kontrol altına aldığınızı, zorluklarla başa çıkma becerinizi geliştirdiğinizi ifade eder. Rüyada ormanda bir aslan görmek, doğal ve içgüdüsel bir gücü temsil eder. Bu rüya, doğaya yakın olma ya da doğal yeteneklerinizi keşfetme isteğinizi simgeleyebilir. Rüyada kafeste bir aslan görmek, kendi gücünüzü ya da yeteneklerinizi sınırladığınızı ya da birinin sizi kısıtladığını gösterebilir. Bu rüya potansiyelinizi serbest bırakmanız gerektiğini hatırlatabilir. Rüyada evde bir aslan görmek, aile ya da yakın çevrenizde güçlü bir figürle ilişkilendirilebilir. Bu aynı zamanda ev içinde liderlik rolü üstlendiğinizi de gösterebilir. Aslan genellikle cesaret ve kendine olan inancı sembolize eder. Rüyada aslan görmek bir sorunu çözmek için gerekli güce sahip olduğunuzu ya da olacağınıza dair bir işaret olabilir. Eğer rüyada aslandan korktuysanız, bu hayatınızdaki bir tehdide karşı kendinizi savunmasız hissettiğinizi ifade edebilir. Bu durum genellikle özgüven eksikliğiyle bağlantılıdır. Spiritüel olarak aslan, ilahi güç ve korumayı temsil eder. Aslan, manevi rehberinizin size cesaret ve kararlılık mesajı ilettiğini simgeliyor olabilir. Aslan, liderliğin, başkalarını yönlendirme yeteneğinin güçlü bir sembolüdür. Bu rüya, size liderlik etme sorumluluğunu üstlenmeniz gerektiğini gösterebilir. Rüyada aslan görmek, genellikle kişinin içsel gücünü, özgüvenini ve liderlik kapasitesini yansıtır. Ancak rüyanın detayları bu gücü nasıl kullandığınızı veya hayatınızdaki hangi alanlarda bu güce ihtiyaç duyduğunuzu anlamanıza yardımcı olur. Aslan hem pozitif hem de dikkatli olunması gereken mesajlar içeren güçlü bir semboldür. Rüyanız hayatınızdaki zorluklarla başa çıkmanız için cesaret ve kararlılık göstermeniz gerektiğini hatırlatıyor olabilir.